Mükü alayım.
Tam 720p'de Nvidia Broadcast'te kameraya ışık ayarı yapıyorsun, görüntü iyi oluyor. Abi ben ayar konusunda özürlü bir insan olduğum için
Ben ayar verme konusunda çok iyiyim. Geliyorum hemen.
benim chatte şey yazıyorlar. 4K'da 30 FPS, 1080p'de 60 FPS yazıyorlar ama
Sende Brio varsa 60 FPS mi seninki o zaman?
işte ben yapamadım 60 FPS ama var diyorlar. Bende var. <clears throat> İlk kan döküldü. Oğlum benim 7/24 Hwei oynayasım geliyor. Bu normal bir şey mi? Vay enayi. Tamam.
Güzel. Adam flash da attı. Vay enayi. Çok kaybetti bir de.
Bir de bence Smolder AD carry de iyi bir şampiyon değil abi ya şu an.
Şu an değil.
İşte Damwon oynuyordu. Çaresizliğe bak adamların kanka.
Sen scale ol kanka diyorlar. Oğlum benim Q'yu kaçırdım ya ben.
Yazık. Mesela bu adamlar yardımı da hak etmiyor. Bak orospu çocuğu Pomet girmiş.
Sakin ol şef.
Ya. Adamlar o kadar eziliyor ki yardım ettirmiyorlar yani.
Tapa koşuyorum kanka ben yine. Böyle bir yalandan.
Koşma bence şu an ya. Adamın sıfır canı var zaten.
Adam dojlamadı kanka, direkt bana döndü.
Nice.
Delirirsin ya.
<laughs>
Kanka çok deep.
Draven'ın flash'ı yok.
Deep. Çok deep, bir de ben çok terste kaldım.
Tam bu öldü.
Devam edeceğim, gel. Flash attı Thresh'te.
Güzel. Güzel.
Özür dilerim kanka, adamların IQ'su olduğunu düşündüğüm için. Ben bir de döndüm, bak burada adam.
Aa, öldürürüz la. Adam benim klona flash mı attı?
<laughs>
<laughs> Ben base alıyorum, bir de geleceğim. Nami oldum ben.
Oy. Yavaş oyna.
O bu kim? İkisi abi, bu herif mahvetti oğlum beni. Lan niye vurmuyor bizim Viego? Vursana adama. Flash'ım da gitti ya. Neyse güzel oldu da.
Bot 2'ye vuruyoruz biz.
Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Geldim kanka.
Adam yemedi bu sefer kanka. Tam bizimkiler bottan 3'ü alıyor.
Keşke.
Bir de benim char biraz weak kalıyor. Burst atıyorum. Renekton'un ölme ihtimali yok. Bu dakikadan sonra sıkıntı. Adam hala bir eşyası yok kanka Renekton'un.
Hı?
Oyun bitiyor la. Adamlar hala mid'e vuruyor. Ward atın da bir.
Yok ki. Şunları at.
Geliyor.
Şunları at.
Adamlar da midden bizim oyunu bitiriyorlar. <laughs>
Bak az önceki adam aptal olduğunu kabul edip mide geldi, tapa geldi, kazandık. Bak bu kadar tesadüf olabilir mi kanka? Bot lane'imiz yine ezildi.
Göbek atarım. Gelme, göbek atarım. Göbek attım. Bu ne? Göbek atarım ki böyle yaparsan. Göbek attım.
Göbek atıyorum. Göbek attım. Ağzına vuruyorum. Adam Q'mu da yedi aslında ama güzel base bu. Bize de şimdi hareketi. Yok ben göbek atmam, 30 yaşındayım falan, yok öyle şeyler. Bak, atıyorum ben göbeği. Kazanıyorum oyunu. Hop bak bir göbek daha. Göbek atıyorum. Adam mal olduğu için skill'lerim kaçtı. Oha. Göbek atıyorum. Oo, bu kötü oldu. Göbek attım. Göbeğimi bekliyorum. Aha, gel buraya göbek atayım bakayım. Göbek atıyorum. Aa! Oğlum adamı Q'ma atacaktım. Göbek atıyorum. Aa! Değil lan. Aha. Aa! Bırak lan. Selamun aleyküm. Göbek siparişiniz mi vardı?
Ne yapıyor lan? Vay salak. Hadi oğlum evine. Kardeş nereye? Selamünaleyküm. Yardım talep ediyorum. Caitlyn'e kimse vurmadı mı bizden ya? Oğlum oyun kastı lan. Oğlum. Adamlar çok şey fırlattı ya. Bizim Lee Sin toparlar orayı. Oy bu Lee Sin kim oğlum? <coughs> Yani report Jackson. Oğlum Jackson ne yapsın? Bana karşı oynamak suç mu adam? Mesela bana karşı oynadığı için. Report diyor. Abi öyle ama be. Niye ölmüyor? Bütün tuşlara bastım. Ya Allah bismillah. Damage'den kastık. Bizim Lee Sin fenaydı vallahi.